Herkese yepyeni bir videodan selam arkadaşlar. Ben Göksu, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çekmece düzeni yapacağız. Çekmecelerim ve aynam berbat bir halde. Hemen çekmecemin içini göstereyim. Ne ararsanız var. Şöyle dün üzerine temizledim. Ben hemen e, Berkuş uyandı. Onu uyutacağım. Tekrar geleceğim. Havlularımı da alayım geleyim. Bebet olurum. Şimdi şurayı boşaltayım, tamam mı? Boşalttıktan sonra makyaj malzemelerini falan ayıracağım. Artık nasıl yapacağım bilmiyorum ama makyaj malzemelerini içer, içeriye koymayı düşünüyorum. Şu fırçaları falan yıkayacağım. Bunları içerideki konsola koyacağım. Şunlar sürekli kullandım. Kapanıyor mu kapanıyor mu? Ben diğer banyodaki şeyleri de getirip geleyim. Geldim. Bir ton eşya var ya. Bir de bu azaltmış halim. Siz düşünün. Vallahi ıvır zıvır ne varsa atacağım. Bu arada dizimi izliyorum. Yere bakın. Şu da bitmiş ya. Atayım artık. Saç olanları şuraya koyayım. Tamam mı? Çünkü ayrıştırması da rahat olur. Şöyle yüz temizleme şeylerim, maskelerim. Ondan sonra mesela şu kremlerim, maske, gözaltım, yüz yıkama jeli.
Şunu da atacağım. Parfümlerim. Şuraya Nil'in tıraş şeylerini koyacağım. Sadece tıraş şeyleri olsun. Şu yedek başı şöyle koyayım. Şu benim kremim. Umarım tabii bu açıldığında dökülmez. Berksayd'ın diş şeyini de buldum. Şunu da açacağım. Şöyle bir maske vardı. Yüzü yıkıyor ya. Şu kremi koyayım. Şu kırılmış mı? Şöyle diş şeylerini de buna koyayım. İplerini. Şu yedek de burada kalsın. Burayı nasıl yapacağım? Şimdi asıl mesele şu. Şu Berkay'ın verdiği bunları atacağım artık. Yangında gitti çünkü.
Okey. Burası şöyle oldu. Tamam mı? Bence eskisinden daha iyi diyebileceğimiz bir kıvamda. Şu yedek olarak da burada kalsın. Bir şey alacağım zaman en azından ama devriliyor işte. Şöyle şöyle tam bir yere koyayım. Şimdi buraya gelecek olursak. Şimdi şurada takı şeyleri var, tamam mı? Takı kutum. Ondan sonra şu taraf. Bak şimdi. Şuraya geldim, tamam mı? Vallahi bunlar işe yaramayanları atayım diyorum. Ama hepsi de işe yarıyor ya. Gün geliyor. Şuraya saç bakım yağlarım. Tam burası da şimdilik böyle kalsın. Şu kutularımı alayım. Bakın ne kadar düzenleyici boşaldı. Gelin yatak odasına takıları ayırmaya gidelim. Evet olay, şimdi geldim ee, şu komodine, tamam mı? Buranın içini düzenleyeceğim ama bir sürü şeyler var. İşin içinden nasıl çıkacağımı inanın bilmiyorum. Yani şöyle göstereyim bu arada. Her şey var. Böyle. Etiketleri mesela video için saklıyordum. Şunu da atayım. Şu Medin.
Majezik arıyordum. Majezik buldum, iyi mi? Şunlar çalışıyor mu bilmiyorum. Ayıracağız.
Ben bu sefer farklı değiştirdim. Bilgisayarı parçaladım. Çekeceğim.
Evet, şimdi burayı boşalttım. Sileceğim. Ee, ama ilk önce şurada e, şeyleri ayıklayacağım. Makyaj malzemelerimi ayıklayacağım. Mesela şu fırçalarım hemen yıkanacak.
Ben
Şöyle göz kremlerini falan ayırmak istiyorum. Şu güneş kreminin tarihi geçmiş bu da.
Nereye var?
Tamam, geldik buraya.
Jungle'da
Şu çekmecenin içini, içini de boşaltayım.
B'de.
Abi çok zor bunları ayırmak ya. Vallahi ölüm gibi bir şey. Şu mesela süslü kokulu olanları, şunlar mesela çok şıkmış. Çok güzel değil mi?
Şöyle.
Murat çok geride kaldım ben.
Nasıl gösteriyorum ya ben? Bakın şekerler, şöyle yaptım. Tamam mı? Bu iki çekmece düzenlerin üstüne bakın. Aman Allah'ım. <laughs> Biri bitiyor, biri başlıyor. Şimdi e, burada tekli küpeler var. Şu gözlükleri ne yapacağımı bilmiyorum. Gözlükleri yüksek ihtimal şu çekmeceme koyarım. Orada daha iyi en azından. Evet olay. Şimdi geldik e, en son yere. Bu banyoya. Burası benim misafir banyom. Tamam mı? Çok konuşamam sizinle.
Uğraş.
Misafir banyom için şöyle ben yedekli şeyler aldım. Hep. Onlar da burada. Şunu falan dökeceğim. Şu telefon artık düşe kalka büyüdü. Hmm. Şimdi şunu atacağım. Şu oje diğer banyoya gidecek. Şu diğer banyoya. Şu koku çubukları buraya koyayım.
Canaz, canaz, canaz.
Şu.
Aşkım, diğer banyoda şeyler var.
Ya.
Getirebilir misin ya?
Neyler?
Şey, e, bir de şurada, şurada mutfakta da var, banyoda da var. Konuşamam ya. Bir de sana vereceğim şeyler var. Parfüm bile koyuyorum misafirlerime ben. Bunu da Berkuş'a çıkartacağım artık.
Ben şişmeyeceğim.
Diğer sabunla açacağım.
Bak. Neyse öyle koyayım da sanki hava sıcakmış gibi her yere gitmesin de.
Hı? Şöyle bir tane çıkartayım. Şurada yedek kalsın şurada. Şurada misafirlerime. Beni tanıyanlar bilir ya, ben misafirlere çok ne bileyim hani özen gösteririm. Hatta gittim bugün şöyle e, diş fırçaları aldım. Yatıya birisi gelirse ve diş macununu yanına getirmezse diye. Şunları şöyle stoklu olarak şuraya koyacağım. Şöyle misafirlere özel parfüm. Şunlar neydi? Bunlar da burada kalabilir. Bunlar diğer banyoya gidecek. Şöyle yedekli. Met bunları misafirlere verdi. Deodorant bak, evime gelen olursa burada, tamam mı? Alıp kullanabilirsiniz. <laughs> Şöyle yine e, yatıya gelen misafirlere cilt bakım yapmak isterlerse. Bir de şöyle şeyler de aldım. Ya size saçma geliyor olabilir ama ben seviyorum, tamam mı? Ama bu buraya sığmayacak. Hatta şunlar da sığmayacak. O yüzden şampuanları şöyle koyalım. Tamam.
Kaldı mı? Yani burada
Şöyle.
odayı yapmış.
Şöyle bunlar da stoklu, tamam mı?
Ama ben odayı böyle yapmam lazım.
Şöyle stoklu şampuanlar var. Bu neymiş? Saç bakım şampuanı. Baykuş'un şeyleri var. Burada full şampuan var. Şöyle body mist var. Bunu da buraya koyayım. Yine misafirlerime özel olsun hadi.
Gördün mü?
Şampuan. Bunu atacağım artık ya çünkü on iki ay geçti.
Öyle bir şey yapacağım ya. Aynen.
Şöyle edeceğim. Bu da stok olarak burada kalsın. Şu sıvı sabunları da almak istiyorum şuradan.
Ya arkadaşlar
Şu çöpleri bunun içine koyayım. Tamam mı? Bunlar diğer yere gidecekler.
Onu
Şurada bir tane daha vardı. Şunu da atıyorum artık. Baykuşumun. Okey. Şurada şeyim kalmış. Bunları diğer banyoya götürüp geliyorum. Ve bebişlerim son olarak şöyle bal dök yala yapıldı. Ee, ben beğendim. Ee, diğer misafir banyomu da yaptım. Ondan sonra onları göstereyim ya. Göstermeyeyim ya da çok uzun oldu. Çok sıkılmayın. Ee, bu şekilde umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmayanlar varsa diğer videolarımı izleyip göz atıp abone olursa mutlu olurum. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bye bye.